Evet arkadaşlar, hemen size silahımı göstereyim. S M G'yi aldım şimdi, yani taramalıyı. Oyunumuz başlıyor. Oyun yükleme süreleri biraz uzun sayılır. Yani çok iyi bir sisteme sahip olsanız da kötü sistem olsanız da aynı anda, hemen hemen aynı anda bitiyor, yükleniyor. Çünkü sonuçta online aynı anda başlamanız lazım. Normalde bu oyun online olmasaydı bence çok daha kısa da kısa bir sürede yüklenirdi. Bakalım oyunu beğenecek misiniz? İlk defa izleyenler varsa bu oyunun gameplay'ini. Bakalım nasıl bulacaksınız. Hemen ses ayarını yapayım şu yandan. Buradan custom pilotlar oluşturmuştum ben, custom titan bir de. İşte silah atıyorsunuz, bomba atıyorsunuz vesaire, bombanız ne olacak? Şimdi oyuna başladık. Q arkadaşlar özel gücünüzü devreye sokuyor. Özel yeteneğinize bastım ben mesela. Düşmanları ve arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz bu sayede. Hemen buradan bir botu öldürdüm. Evet, biraz boş boş dolaşıyorum gibi geldi ama. İkinciyiz takımda. Oyun arkadaşlar hızlı ve otomatik koşu da atabiliyorsunuz. Mesela ben şu an koşuyorum ya, shift'e basmıyorum. Kendi koşuyor, ayarlardan yaptım çünkü. Zaten gerek yok yani, hani bu oyunda yürüseniz ne olacak? Pek taktik falan da öyle belirleyemezsiniz yürüyerek. Şu an çatışma nerede onu arıyorum ben ama. Ha, şurada aşağıda dolu adam var. Nerede onlar? Şuradalar herhalde.
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
Ya boş boş dolanıyorum hala. Evet, bir tane daha geldi. Bunu da indirdik. Bir an düşman sandım.
Hey, your Titan will be ready in sixty seconds. Be advised, Titan ready in thirty seconds.
Bunu da indirdik. Bu arada oyunda kurşun şeyi yok, sorun yok yani. Sınırsız kurşunumuz var.
Hemen Titan. Neyse boş ver.
Titan ready in fifteen seconds.
Bayağı zaman kaybettiriyor çünkü. Bunu da öldürdük ve öldük.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when...
Evet, ikinciyiz şu an takımda. Hemen Titan'ımız da hazırmış bu arada. Titan olarak düştük. Bakalım. Şöyle şunlara atalım. Bom. Kendi bombamızla patlayabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Gücümüz gidiyor. Önemli. Hemen şuraya botlar düşmüş. Hemen patlatalım onları. Ben şu an birinciyim. Onu alan. Aa, düşman mı var bizden? Evet, şu an bir düşman göremiyorum. Neyse gidelim.
Dominating that pilot.
Aha.
It's been a really close fight so far, but the mission's far from over.
Damage core online.
Let's step it up and show the I M C what we can do.
Damage core activated.
Bana mı ateş ediyor lan?
You now have increased damage output.
Çekil çekil çekil. Evet, hemen kalkanımı vurdum.
Eject.
Hemen inkil-, infilak etmeden biz de eject dedik.
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
yedi tane pilot öldürmüşüm. Bir tanesinden on dört tane de bot öldürmüşüm arkadaşlar. Şöyle duvarlarda pek yürümeyi sevmiyorum ben niyeyse, güzel ama hedef almak zorlaşıyor. Nerede adam? Uçuyordu burada. Neyse şurada şunlara bomba atsak. Evet. üç kişi öldürdük. Hala kırk dokuzda birinciyiz neyse ki. Evet, şunlara.
Be advised, Titan ready in thirty seconds. Titan ready in fifteen seconds.
Evet, hemen Titan savar silahımızla Aa, dolması lazım. Bu da baya zaman gerektiriyor. Ve bu oyun hızlı olduğu için bu silahı pek sevmiyorum gerçi. Değiştireceğim.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready. It's on the way. Stand by for Titanfall.
Allah, dur tepesine binelim. Evet. Şimdi
Nice move. Now finish the job.
ateş edeceğiz. Çat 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 çat.
Oh, iyi bari tepen olmadı benim. Tabii öldüremedik. Tamamdır. Şimdi patlayacak arkadaşlar. Hemen atlıyorum. Çünkü patlayacak. Ben de patlamayayım. Hemen Q'ya bastım özel gücümü. Patlamadı. Hadi evet. Şurada adamlar var hemen. Ah.
Hey, your Titan's been destroyed.
Evet. Hala birinciyim ama bir puanla.
I'll get you another as soon as I...
Çok az bir fark var. Şunun tepesine binebilirsek
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
çok süper olur. Evet.
Take it down.
Aç makinesini. Çat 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 çat. Evet, bu da tamamdır.
Looking good, team, but it's a close fight, and there's plenty of time left in this mission.
Şurada bir sürü adamlar var gibi görünüyor.
Don't give the I M C any ground.
Onlara gidelim bakalım. altmış beş, aa, altmış altı ile geçmiş biri beni. Bir tane için iki bomba harcadık.
Hey, your Titan will be ready in sixty seconds.
Evet, şu Titan'ın üzerine binebilecek miyiz? Çaktırmadan bakalım. Orada gördüğünüz gibi yine toplar zıplar. Ben saklanayım en iyisi, evet. Geliyor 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 geliyor. Vallahi vuracak şimdi. Zor kurtulduk.
Be advised, Titan ready in thirty seconds.
Yine topluyor zıplıyor. Ben bayağı yerden karayoluyla gidiyorum. Son anda headshot yapmışız yalnız, fark ettim. Bunlar ne, düşmanlar mı? Yok, bizden.
Titan ready in fifteen seconds.
on beş saniye sonra Titan'ım da hazır olacakmış. Hemen hazır olsa da çıkarsam. Ve patlayacak o. Neyse, ben bunu Titan savar silahımla.
Hey, your Titan's good to go.
Neyse, Titan'ımla yapacağım.
Call it when ready.
Bir Titan diyorum, bir Titan diyorum bu arada. Hangisi daha güzel geliyor kulağa?
Control transferring to pilot.
Evet, nerede düşman Titan?
Warning, enemy pilot detected on hull. Recommend you disembark and
We're in the lead.
Kim vuruyor lan?
remove the threat manually. Warning, hostile pilot detected on board. Recommend you disembark and remove the threat manually.
Kim vuruyor? Anlayamadım.
Warning, enemy pilot detected on hull. Recommend you disembark and engage the threat directly.
Bu ne arkadaş ya, ben gidiyorum. Neyse, herkes buraya gidiyor, ben de gideyim buraya. Aha, buradaymış.
Yani kalkan bayağı bir işe. Neyse patlamadan çıkaralım.
Severe reactor damage sustained.
Şöyle de bomba atalım şuraya, adamlar gelmiştir. Ha vallahi işe yaradı. Vurduk herhalde.
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
Lan seni vuracağım.
We're in the lead. Keep up the good work, pilot.
yetmiş sekiz o, o doksan iki baya geçmiş beni. Aha, Titan var.
Titan ready in fifteen seconds.
üç kişiyi vurmuşuz. Şuradan bir gidelim. Evet, yine ben boş boş dolanıyorum gibi geliyor bana. Ha, Titanımız hazır, hemen çağırdık.
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
Titanımızı arkadaşlar e, guard moduna veya takip moduna alabiliyorsunuz. Ya sizi takip ediyor. Mesela şimdi beni takip edecek. Onun tepesine bineceğim arkadaşlar.
Titan under attack by Titan.
Çaktırmayın. Bineceğim senin tepene. Neyse ateş et.
Auto Titan engaging hostile Titan.
Hurry to the evac point.
Allah vuracak, beni öldürecek şimdi. Kaç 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 kaç. Aha, yetişemedik. Evet, gemi kalkmak üzere olduğu için oyuna giremiyorum. Respawn olamıyorum. Evet, otuz beş level'ım, seksen bir attrition point kazanmışım toplam. sekiz tane pilot, dört tane titan, otuz üç tane bot öldürmüşüm. yedi kez de ölmüşüm. Evet arkadaşlar, bu arada Titanfall oynayıp atacağım. İzlemesi zevkli oluyor. Ben de izlemiştim çünkü bu oyuna sahipteyken. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın şimdilik.